Basit görünümlü bir bölme sorusu ama sandığımız kadar basit mi? Buna beraber karar verelim. yirmi beş faktöriyel artı yirmi altı faktöriyeli yirmi dört faktöriyel artı yirmi beş faktöriyele bölersem burada bir bölüm, burada bir kalan oluşuyor. Acaba kalan kaçtır diye sormuş. Bölen sayıyı yirmi dört faktöriyel parantezine alabilirim. Burada bir yirmi beş kalacak. Yanında da yirmi beş kere yirmi altı. E böleni de yirmi dört faktöriyel parantezine alalım. Bir bir kalacak, bir de yirmi beş kalacak. yirmi beş kere yirmi altı altı yüz ellidir. E bir de yirmi beş eklersem altı yüz yetmiş beş gelir burası. bir artı yirmi beş de zaten yirmi altı olduğunu biliyorsun. Soruyu buna göre dizayn ettim. yirmi dört faktöriyeller fazlalık gibi duruyor. Sen bunları sadeleştirdiğin takdirde cevap da A şıkkı olur. Ama bunlar sadeleşmez arkadaşlar. Haklısın, sadeleştir beni diye bağırıyor resmen ama sadeleştirmeyeceksin. altı yüz yetmiş beş tane yirmi dört faktöriyelin içerisinde yirmi altı tane yirmi dört faktöriyel kaç defa vardır? E burada altı yüz yetmiş beşin içerisindeki yirmi altı sayısının aynısıdır. Ve bu da tabii ki de yirmi beştir. yirmi beş kere yirmi altı altı yüz elli yapıyordu. O halde yazdım, altı yüz elli çarpı yirmi dört faktöriyel yaptı bununla bunun çarpımı ve bundan bunu çıkaracağım. altı yüz yetmiş beş tane yirmi dört faktöriyelden altı yüz elli tane yirmi dört faktöriyeli çıkarırsan yirmi beş tane yirmi dört faktöriyel yapacaktır. Ve gördüğün üzere yirmi beş tane yirmi dört faktöriyelin içerisinde yirmi altı tane yirmi dört faktöriyel yok. Çünkü bu sayı, yani bölen kalandan daha büyük. Demek ki bölme işlemi bitti. E bizden kalan istenmişti. yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel de yirmi beş faktöriyelin ta kendisi olur. Yani benim cevabım E seçeneğinde verilmiş. Yani bu soru bize neyi öğretti? Bu tarzda bölme işlemleri yapılırken sakın ha buradakiyle buradakini asla ama asla sadeleştirme. Çünkü sadeleştirdiğin takdirde kalanın içerisinde bulunması gereken ifadeyi de sadeleştirmiş oluyorsun. Ve bu da sana yirmi beş faktöriyel yerine A şıkkındaki yirmi beşi buldurabilir. Bu tarz bilgilere hakim olmak istiyorsan Zemin Hazırla Matematik Kampı tam sana göre. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kal.